Herkese merhaba, benim adım Yasmine Alice ve kanalıma hoş geldiniz. Çok kötü bir açılış olmadı mı? Tamam, bir daha alacağım. <clears throat> Merhaba herkese, benim adım Yasmine Alice ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu birazcık daha normal oldu sanki. Her neyse, bugünkü videomda sizlere İngiltere'deki hayatımdan bahsetmek istiyorum. Özellikle bugünlerde biliyorsunuz pandemi durumları yaşanıyor ve İngiltere dünyada koronayla en kötü başa çıkan ülkelerden bir tanesi. Tabii ki de İngiltere, Avrupa'daki bazı ülkeler, Amerika, Çili, Meksiko, Brezilya bunlar da geliyor. Ee, ve Türkiye'de çok daha iyi durumdayız İngiltere'ye nazaran. Ben Temmuz ayı civarı Türkiye'den e, İngiltere'ye döndüm. Ve şunu fark ettim. Öncelikle birçok insan maske takmıyor bu ülkede. E, son bir hafta içerisinde Boris bir açıklama yaptı. Maske takmayanlara işte ceza kesilecek, şudur budur. Neden böyle bir şey getirildi? Çünkü birçok insan koronanın gerçek olduğuna inanmıyor. Saçmalık. Ama inanmamakla beraber ve özellikle bu yaz İngiltere'de inanılmaz sıcaktı. otuz dereceleri buluyordu hava. Herkes plajda, denizlerde yüzüyor, güneşleniyor. İnsanlar sokaklara döküldü, partiler, illegal partiler vesaire. Böyle bir durum söz konusu İngiltere'de. Ben neler yapıyorum? Şimdi öncelikle şu durumdan bahsetmek istiyorum. Sabah bir reklam çekimim vardı ve oradaki makyöz arkadaş suratıma beş milyar sekiz yüz doksan sekiz milyon beş yüz kırk yedi bin altı yüz yetmiş sekiz kilo makyaj sürdüğü için kendimi bir nebze daha güzel hissettim ve bunu değerlendirmek üzere bir YouTube videosu çekmeye karar verdim. İyi yaptım diye düşünüyorum çünkü normalde bu kadar güzel gözüktüğüme inanmıyorum. Ama neyse. Evet, sabah e, reklamımı çektim. E, şu anda eve geldim. E, biliyorsunuz ben bu ülkede oyunculuk yapıyorum, aktörüm. Ve çekimler son hız devam ediyor. Geldiğimden beri bir dizi çektim, dört tane reklam çektim, kısa film çekimi aşamasındayım, auditionlar devam ediyor. Yani hiçbir şekilde hayat durmadı. Özellikle restoranlar, kafeler, publar, plajlar, partiler hepsi devam ediyor. Şu anda yeni bir açıklama yaptı Boris. İşte para cezası getirilecek maske takmayanlara. Ve eğer bir arkadaş grubunuzla buluşmak istiyorsanız maksimum altı kişiyle buluşabilirsiniz dedi Boris amca. Ee, tamam bunu dedi ama şöyle bir durum da var. Okullar açıldı. Bir öğretmene düşen öğrenci sayısı otuz veya kırk. Ne anlamı kaldı? Futbol maçları başladı mesela. Ne anlamı kaldı? Büyük bir dizi çekiyorum şu anda. Buradaki işte büyük kanallardan bir tanesi için. Sette en az iki yüz üç yüz kişi falanız yani. Hani oyuncular var, figüranlar var, çalışanlar var vesaire. Yani hani kalabalık. Kalabalık devam ediyor. Ne farkı var? Tabii ki de herkes maske takıyor. Her iki günde bir e, Covid testi olmamı istediler prodüksiyon. Bayağı iğrenç bir şey Covid testi daha önce olduysanız.
Böyle bir çubuğu boğazınıza ve burnunuza sokuyorlar. Bayağı kötü. Her iki günde bir bu testi olmak daha da kötü. Yani bir oyuncu olarak aslında hani insanlarla e, duygusal bir bağımın olabilmesi, yönetmenin işte mesela suratına bakınca aa, yaptığım oyundan memnun kaldı mı gibi sorularımız olabiliyor tabii ki de bir oyuncu olarak. Ama maske takılınca insanların suratına bakıyorum. Gülümsüyor mu? Yaptığım işten memnun mu? Bu tip sorular oluyor tabii ki de. O yüzden maske e, özellikle bizim prodüksiyonları bu şekilde etkiledi. Birbirimizle komünikasyonumuzu etkiledi. Ve zaten hani kameralar kayda geçtiği an bütün aktörler maskelerini çıkarıyorlar. Onun dışında bayağı garip durumlar, bunu söyleyebilirim. Özellikle mesela saçımı yapan ya da makyajımı yapan arkadaşlar, onlar full astronot gibi giyiniyorlar zaten çünkü dibimize girip suratımıza makyaj yaptıkları için. E, onun dışında çok bir fark yok benim gördüğüm kadarıyla. İngiltere'deki film endüstrisi çok da etkilenmedi. Devam ediyor çekimler, büyük diziler. Bildiğiniz üzere mesela büyük Hollywood filmleri de şu anda İngiltere'de çekiliyor. Mesela Jurassic Park'ın yeni filmi çekiliyor Pinewood Studios'da. Hani Amerika'da şu anda özellikle Kaliforniya'daki yangınları duyduysanız sanki biraz biraz film endüstrisi, özellikle böyle Hollywood falan filmleri daha çok Londra'ya, İngiltere'ye kayıyor gibi gözüküyor. Ki bu benim benim için iyi bir şey. Şöyle klasik bir inanç vardır. Aa, aktör olmak istiyorsan, Hollywood'da filmlerde oynamak istiyorsan kesinlikle Amerika'ya, L A'ye taşınman gerekiyor diye. Bence şu anda Londra çok çok daha iyi bir durumda. Şu anda tekrar bir karantina gelir mi diye hani konuşuluyor İngiltere'de. Ama ekonomik olarak ben İngiltere'nin bunu kaldırabileceğine inanmıyorum. Birçok kişi de inanmıyor. O yüzden karantina gelemeyecek. Karantina gelmedikçe de ve insanlar daha çok panik yaptıkça da daha çok millet içmeye, delirmeye başlıyor. Durum bu. Şimdi son bu birkaç haftada sayılar fazlasıyla arttı bu pandemiden. O sebepten ötürü gene herkes tuvalet kağıtlarını, böyle yüzlerce tuvalet kağıdını evine sipariş ediyor. Gidiyor bütün böyle yemekleri satın alıyor. Süpermarketler bomboş. Evet, bunları belki hani e, haberlerde görmüş olabilirsiniz. Bunlar gerçek. Yani gerçekten buradaki İngiliz halkı çıldırmış. Şimdi bir de böyle bir yasa var. Maske takmadınız diyelim. Kimsenin size İngiltere'de niye maske takmıyorsun diye sormaya hakkı yok. Benim başıma da şöyle bir şey geldi. Ben açık alanda bir parkta e, böyle geziyordum. Tabii ki de açık alanda olduğum için maskemi takmıyordum. Maskem çantamdaydı. Yaşlı böyle gıcık bir adam benim dibime girerekten, iki metre arada yok, sosyal mesafede yok, dibime girerekten neden maske takmıyorsun dedi. Ben de adama dedim ki şu an açık alan bir parktayım ama siz sosyal mesafenizi korumuyorsunuz. Sonra bana bir dolu küfür etti ve çekip gitti. Evet, böyle saçma şeyler de yaşanıyor tabii ki de. Bir de protestolarımız var. Allah'ım.
Şimdi burada bildiğiniz üzere eğer haberlerde duyduysanız siyahi arkadaşlarımız birçok problem yaşıyorlar. Amerika'da, İngiltere'de, Avrupa'nın birçok ülkesinde ırkçılıkla başa çıkmak zorundalar. Ve burada da o Black Lives Matter olaylarıyla ilgili birçok protestolar gerçekleşti. Ve bu protestolarda maske takanı var, takmayanı var, üst üste çıkanları var, şudur budur. Onlar da tabii ki de pandemiyi fazlasıyla etkiledi. Bir de o yetmiyormuş gibi burada bir grup arkadaş var bu iklim değişikliğiyle ilgili protesto yapan. Bunlar kendilerine Extinction Rebellion diyorlar. Özellikle İngiltere'deki en sıcak günlerde Oxford Street olsun, işte böyle merkezi yerlerde, sokaklarda böyle bir protesto gerçekleştiriyorlar. Bütün sokakları bu iklimciler, çevreciler dolduruyorlar. Oralara kendilerini böyle bağlıyorlar, zincirliyorlar. Hatta böyle bir ay önce bu Extinction Rebellion protestocularından bir, iki tanesi kendilerini böyle kesilmiş bir ağacın kütüğüne e, zincirlediler. Polis geldi, onlar kesildi, kaldırıldı, edildi falan filan. Böyle durumlar. Bu arkadaşlar da maskelerini ya takıyorlar ya da takmıyorlar. Bu sebeplerden ötürü İngiltere şu anda pandemiyle çok da iyi savaşamıyor. Ve zaten tabii ki de iklim değişikliğinden ötürü İngiltere inanılmaz sıcak bu dönemlerde. Havalar otuz dereceyi buldu. Millet plajlara gitti. Bournemouth olsun, Brighton olsun. Ben de gittim mesela tıka basa. Aman tanrım, plajlarda yüzenler, güneşlenenler, partileyenler. Zaten bence İngiltere'deki en büyük sorunlardan bir tanesi içki. İçki, şöyle söyleyeyim. Hani mesela biz Türkiye'deyken, ben Türkiye'de doğup büyümüş bir insan olaraktan arkadaşlarla buluştuğumuzda çoğunlukla mesela kafeye giderdik, Starbucks'a giderdik, orada çay içerdik, dışarıda otururduk falan filan. Böyle içki içme kültürü tabii Türkiye'de de var ama bu kadar sık değil. Nasıl anlatayım? Hani böyle arada bir gece kulübüne gidersin, orada içersin. Hani burada İngiltere'de arkadaşınızla sabah buluştunuz, içki. Öğlen buluştunuz, içki. Brunch'a gittiniz, içki. Hep böyle bir alkol unsuru var İngiltere'de ve bu doğal olarak da pandeminin daha hızlı e, yayılmasına sebebiyet veriyor. Neden? Millet sarhoş olduktan sonra kesinlikle sosyal mesafe kalmıyor. Birbirlerine sarılmalar, işte barlarda mesela özellikle hep masaların aralarına böyle camlar konuldu restoranlarda falan. Millet içtikten, kafayı yedikten sonra bu sosyal mesafe ortadan kalkıyor ve barlarda ve restoranlarda çalışanlar her ne kadar insanlara deseler de lütfen yerinize oturun, işte bu sosyal mesafeyi koruyun bilmem ne, ne yazık ki kimsenin umrunda olmuyor. Birçok insan virüsten korkarken, eve kapanarak ve sosyalleşmeden, arkadaşlarını, ailelerini görmeden yaşıyorken İngiltere'de insanlar partiliyor. Böyle bir durum söz konusu. Şu anda bazı değişiklikler gerçekleşecek ama bu insanların dışarı çıkmasını engelliyor mu? Hayır. Herkes son derece işine gücüne devam ediyor. Tabii ki de e, işlerini kaybedenler oldu, ekonomik sıkıntı yaşayanlar oldu. Ama ben e, aktör olarak çalıştığım için bu sıkıntıyı yaşamadım ya da görmedim. Tabii ki de tam böyle karantina dönemi çok fazla çalıştığım söylenemez. Sadece seslendirme işleri yaptım evden. Kendi mikrofonum ve ev stüdyom olduğu için. Ama onun dışında şu aralar her şey son hız devam ediyor. Yepyeni birkaç reklam, film ve diziyle İngiltere'deki ekranlarda yerimi alacağım. Hmm. Neyse, bugünlük benden bu kadar. İngiltere'de durum böyle. Eğer bana sormak istediğiniz bir şey varsa onları aşağıdaki yorum bölümüne yazabilirsiniz. Lütfen videoma böyle bir like yapın, beğeni yapın. Şu olayı, şu olayı, şu olayı. <laughs> Ve e, kanalımı takip etmeyi de unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizleri. Bye bye.